İşte Hatice, hep sana bahsettiğim topraklar buralardır ha.
Vallahi çok güzelmiş aşkım.
Durun. Hadi tekrar.
Namusumuzu iki paralık ettiniz.
Vallahi daha dokunmamışım.
Ağabey siz mi geldiniz?
Kuzey Kero sen sus hele.
Hain domdom. Şimdi seni vuracağız.
Hayır, onu vuramazsınız.
Çık kız. Beni vurun.
Türk filmlerine çevirdiniz ya.
E şimdi bunların hangisini vuralım?
Kur'an ikisini de vurma taraftarıyım ben.
E baboya ne diyeceğiz?
İkisini de vurduk diyeceğiz. Ne diyeceğiz ma?
Hayatım, senin bu Esmer abinin sesi niye götünden çıkıyor?
De Kur'an'ıma o başka kadındandır.
Yeter artık, sizi vuracağız.
Düşün, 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 düşün.